Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Barbie'me peri yapacağız ama sorunuz var, hangisiyle yapacağım? E şunun saçı birazcık periye benziyor. Bundan yapabilirim. Elbisesi de böyle çok uyumlu ama yani biraz kilolu mesela. Şu Barbie'ye göre bayağı kilolu. Şuna da göre. Aslında bu da Koreli'ye benziyor. Bunu yapalım. Esmer bu da. Şuna da yapabilirim. Bu da güzel. Şu da güzel. Daha hamile Barbie. E bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Ve şey Chelsea küçük böyle. Hangisini yapsam kararsız kaldım. Yardım edin. Ben şimdi şunu, şunu yapacağım. Siz yorumlarda yazın. Hangisini istiyorsanız ben de onu yaparım. Ben bunu yapacağım. Ama siz hangisini istersiniz? Yorum, yorumlarınızın hepsini okuyacağım. Siz de seçin ve yorumlara yazın. Neyse. Şimdi bunu yapacağım. Hadi gelin başlayalım. Şimdi malzemeleri sayıyorum. Bir A dört kağıdı, renkli boyalar, bir tane bebek <laughs> zaten seçtim. Bir de şunu da kullan. İlk önce makas. Yani bir tane şöyle pastel boya da kullanabilirsiniz. Bir tane makasla uçlu kalem. Şimdi başlayalım. Barbie'mizin beline uygun ölçü alalım. Biraz böyle. Biraz da böyle. Tamam. Kaldıralım. Tamam. Böyle yapacağız. Metresini alalım bunun. İlk böyle. Şunu da biraz böyle yapsak olur. Böyle yaparak peri kanadı. Buraya bir peri kanadı çizeceğiz. Ben çizeyim isterseniz. Şöyle. Peri kadına çok benzemediyse e, şey yapın. Ben daha güzel çizerim bu sefer. Zaten bunu öylesine çiziyorum. Şu an daha kıymetli çizdiklerim de olacak. Kanalımı takip ederseniz göstereceğim. Olmadı, bir daha yapalım. Kapan. Şimdi daha iyi oldu. Az önceki arkasını çizdim. Bir kötü olmuştu, neyse. Şimdi daha güzel yapacağım. Boyayıp geliyorum. Boyadım bunları. Şimdi boyayacağım. Ama hangisiyle boyasam? İlk önce keçelilerle mi başlayayım yoksa kurularla mı? İlk önce bence kurularla başlayayım. Keçelilere de detay ekleyeyim. Bence de şununla boyayacağım. Pembe rengini aldım. Ana <laughs> ucu çıktı. Hallettik.
Bunu böyle istediğiniz renkte yapabilirsiniz ama ben bir e, pembe rengi seviyorum ve böyle mavi ile karışık, kırmızı ile karışık bir şey yapacağım. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Renkleri ve kamera kötü gösteriyor. Aslında rengi çok güzel ama kamera çok kötü gösteriyor. Rengine bayıldım ama kamera aşırı kötü gösteriyor arkadaşlar ya. Kamera biraz daha düzgün gösteremez miydim? Ne, neyse. Yapmaya devam edelim. Ay taşırdım, neyse. Keseceğiz zaten. Taşırsam da bir şey olmaz. Yan tarafa da aynısını uygulayalım. Tamam, çok güzel. Şimdi kamera rengi çok güzel. Kamera çok kötü gösteriyor. Neyse şimdi e, mavi lazım. Şu iki tonuyla da yapacağız. İlk önce şu tonla yapmak istiyorum. Şu kenarlarına uygula uygulayacağım. Kam- kamera çok kötü gösteriyor arkadaşlar. Aslında bak ben yandan bakıyorum aşırı iyi gözüküyor. Kameradan bakıyorum çok kötü yani. Aslında rengine aşık oldum. Çok güzel rengi. Ama kamera, benim canım kameram beni üzmek istediği için çok kötü gösteriyor. Gri gibi duruyor kamerada. Aslında bakın şuraya bastırarak yapacağım. Normalde bakın böyle işte aynen bu şekilde duruyor ama kameramı tanıyorsunuz. Çok kötü gösteriyor. Neyse şimdi koyuyla şuralarına yine geçeceğiz. Şimdi bu kalemle de şuralardan geçeceğiz. Güzel oldu bence. Devam edelim ama çok daha kalem uygulayacağız. Neyse. Şöyle. Evet şimdi kırmızıyla o mavilerin üstünden geçeceğiz. Şuradaki mavilerin ortasına şöyle uygulayacağız.
Tamamdır. Şimdi de şuna geçeceğiz. Güzel gidiyorum. Bununla. Burada harika oluyor. Şimdi böyle <laughs> kafadan bir şeyler yaptım. Ee, keçelilerle devam edeceğiz. Ay. Şöyle. Ay. Tableti boyadım neyse. Umurumda değil şu an. Arkadaşlar şarjım azalıyor. Tablet kapanırsa özür dilerim. Evet, şimdi de şunu yapacağız. Pembe nerede? Tamam. Bu kadar yeter bence. Çünkü çok üstünden geçtim. Şimdi kesme vakti. Tabii ki de öyle değil, böyle yapacağım. Evet, böyle oldu. Şimdi Barbie'mize deneyeceğim. İlk önce bant lazım. Bant nerede ki? Arkadaşlar benim şey bantım kalmamış, yani bulamadım. Çok vardı ama bulamadım. Şimdilik bununla yap yapacağım. Siz bantla yapın ama bak sakın bununla yapmayın. Bantla yapın. Benim bantım olmadığı için bununla yapacağım. Bak siz sakın bununla yapmayın. Bantla yapın bakın. Neyse şunu çevirip şu tam ortasına yapıştırıcı süreceğim. Keşke öbüründen yapsaydım. Çok yapışkan bu. Her yeri bıcık bıcık. Neyse. Şimdi Barbie'mizi ters döndürüyoruz. Şu sırtını yapıştıracağız. Şu tam şu ortasına. Aa, yapıştırdım ama biraz küçük mü oldu? Bir saniye, bir fikrim daha var. Bunu, bunu da deneyeceğim. Arkadaşlar bunu da deneyim, çok güzel oldu bakın. Saçlarını çıkarttım. Güzel.
Ne oldu?